Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle, önceki videomuza daha doğrusu string kullanımı ile ilgili güzel bir örnek yapmıştık. Ee, metinsel bir veri tipinden yola çıkarak ee, bu veri, yani bu her bir ee, harflerin işte boşluğu karakterize olarak edildiği bir veri tipine e, veri tipiyle tanışacaksınız. Bunu yeni bir proje üzerinde e, tanıtmak isterim arkadaşlar. Yani bu yeni türdeki veri tipi nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Adı nedir? Bunlara da göz atalım. Şimdi yeni bir proje oluşturuyoruz. C Sharp Windows Console nokta NET Framework seçiyoruz. Buraya char arkadaşlar. Char karakter demek. Char şöyle char kullanımı C Sharp eğitim oluştur diyoruz. Kaydedelim önceki projeyi ve başlatıyoruz. Buraya ee, char char arkadaşlar karakter. Yani biz buraya şöyle diyelim, string türde bir veri tipi girdiğimizde işte merhaba olsun. Bu arkadaşlar e, bir istediğimiz her türlü metinsel ifadeyi yazabileceğimiz e, bir veri tipi. Char ise karakter olarak yazabileceğimiz bir veri tipidir. Yani karakter eşittir. Tek tırnak kullanıyoruz arkadaşlar. Boşluk mesela. Boşluk bir karakterdir ama çift boşlukta hata verir. Ve gelin bakalım. Karakter sabiti değerinde çok fazla karakter var. Yani tek bir karakter char ee, dizininde tek bir karakter girebiliyoruz. Mesela A. Mesela ne olabilir? Özel bir karakter. V. Mesela dolar. Mesela şöyle yapalım. Yanlış açtık. Kapatalım. Hı. Mesela sharp. Mesela ne olabilir? Küçüktür veya büyüktür. Bunları bu tür karakterlere girebiliyoruz. Peki char kullanımı ile ilgili, yani bu projede biz oluşturduğumuz projede veya günlük hayatta bunu nasıl kullanmamız gerektiği ile ilgili bir örnek yapalım. Mesela buna bir değer atayalım. Ne olsun? Artı olsun.
Buraya işte yazalım. console nokta writeLine. Bunu ilk önce ekrana bir yazdırmayı deneyelim. Karakter. console nokta readline. Çalıştırdığımızda artı olarak yazdırdım. Şimdi arkadaşlar ee, biz isim girelim. Bunları da isim olarak ee, sıralayalım. Yani kendimiz kodlarla sıralayalım. İsim girebilmek için string bir veri tipine ihtiyacımız var. String işte isim bir eşittir Ahmet. String şöyle string isim iki eşittir. Şöyle yazdığımızda ee, Fatma. String isim üç ne olsun? Halil olsun. İşte string bir dört tane isim girelim. İsim dört eşittir. Şöyle arkadaşlar, string veri tipinde tek tırnak kullanmıyoruz. Bunu unutmayın. En azından bu veri e, bu programlama dilinde tek tırnak kullanmıyor. Kullanılmıyor. Başka programlama dillerinde kullanılabilir. Şimdi Halil yazdırdık. Buraya da ne yazabiliriz? Ömer yazabiliriz. Bunları biz sıralamak istiyoruz. Char diyoruz arkadaşlar. Ee, harfler diyoruz. Harfler veya harf sıralama. Şöyle sıralama ya da sıra bir diyelim. Şöyle sıra bir. A olsun. Şöyle de yapabiliriz. bir diyebiliriz. Şöyle kopyala.
İşte sıra iki, sıra üç ve sıra dört. Bunları arkadaşlar şöyle iki karakterize edildiği için ve dört. Bunları arkadaşlar şöyle nasıl yapabiliriz? Şu şekilde yaparsak hata verecektir. Bunlar sıralaması. Mesela sıralaması bu şekilde yapılır. İşte buraya console nokta writeLine, buraya konsol ekranına yazdıralım. Ama e, yazdırmadan önce bu dört ismi ve sıralama olarak birleştireceğiz. Bunları da string olarak yapabiliriz ancak. String ee, isimler olarak yazdıralım. Eşittir. Şöyle yaparız. Parantez aç kapa. Kapat. Sıra bir artı Ahmet. Ee, is, sıra bir artı isim bir. Sonra virgül deriz. Sıra iki artı isim iki. Şimdi bunun hatasına baktığımızda arkadaşlar string türü olarak string türüne dönüştürülemez. Yani iki değer olarak ee, iki tane string değer atadık. Bunları değer olarak dönüştüremiyor. Şöyle yapabiliriz. Hı. Burada da işleyici string işlenenlerde uygulanamaz. Bu şekilde yapabiliriz. Aa, bunların arasına şöyle sizlere özel bir karakter olarak slash ters slash alt C R soru işareti tuşuna basın. Sonra ne yapın? N. Bir alt satıra geçecektir. Sıra iki isim iki. Şöyle kopyalayalım. Şöyle slash n. Bunu da bir alt satıra geçme komutu olarak da not alabilirsiniz. Bura arkadaşlar önemlidir. üç sıra üç isim üç sıra dört isim dört. Bu şekilde yazdırdık. Buraya da isimlerimizi yazdıralım. Bakalım nasıl çalışacak.
Evet. Ahmet, Fatma, Halil, Ömer. Bu şekilde sıralama olarak yazdırdık. Bunları arkadaşlar ee, bir nasıl diyeyim size, program içerisinde mantık olarak program içerisinde mantık olarak şöyle paint diyelim. Şimdi program içerisinde mantık olarak buraya şöyle arkadaşlar çizeyim. Çizemedim de. Heh. Burada burası bir program arkadaşlar, tamam mı? Buraya biz isimlerimizi işte to her şeyi isimler şöyle isimlerimizi girdik. İsimlerimizdeki girdi arkadaşlar, burası aslında bizim yazdığımız yazmış olduğumuz kodların e, girdisi. Biz bu kodları giriyoruz arkadaşlar bu programa. Şöyle girdi. Bir de bunların arkadaşlar bizim programı başlattığımızda ee, çıktısı, bize olan çıktısını veriyor. Burada işte şöyle şöyle çıktı. Burası da arkadaşlar çıktı. Yani arkadaşlar program mantığında belirli e, yazmış olduğumuz kodların girdisi, buraya e, yazmış olduğumuz kodların şöyle girdisi e, buraya çıktı olarak şöyle çıktı olarak işte ne olabilir? Böyle çıktı olarak bizlere veriyor. Şöyle çıktı olarak bizlere veriyor. Anlaşılacağı üzerine yani biz char'da sıralama işlemlerini yapabiliriz. Özel karakterlerin e, özel işlemlerini de yapabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.